Atatürk Olimpiyat Stadı'na bir kez daha hoş geldiniz değerli futbol severler. Beşiktaş mücadeleye başladı, final başladı. İki takıma da başarılar. Beşiktaş geliyor, Muleka. Bıraktı sağ tarafına doğru, orada Ghezzal. Rachid Ghezzal çekti. Karşıladı Trabzonsporlar, bir kez daha Ghezzal. Bıraktı sol tarafına Muçi. Muçi vurdu yandan dışarıya. 3'e 3 geliyor Beşiktaş. Muçi top hala kendisinde. Pasını da verdi. Gedson daha sağa. Pas istiyor. Muçi aldı da şutu etkisiz Uğurcan. Şimdi Svensson atağa destek verdi. Rachid Ghezzal o bölgede uzaklaştıran Fontas. El Musrati girdi araya. Faul. Rachid Ghezzal yerde kalmıştı. Ondan önce Necip vurdu kafayı. Şimdi bir pas savunma arkasına. Gedson koşuyor. Mendy, Gedson, Uğurcan. Sağda Rachid Ghezzal. Ghezzal yerden gelmedi Muleka'ya. Trabzonsporlular kaptı topu. Kuruldu. Ghezzal mı Salih mi? Ghezzal vuracak gibi duruyor. 20. dakika Rachid Ghezzal, Salih çekildi oradan. Gedson da vurabilir. 5 kişilik bir baraj oldu. Yerde bir Trabzonsporlu oyuncu da var. Vardı orada. Yerden gelebilecek bir şutu karşılamak adına baraj zıpladığı zaman kaleye yaklaşık 23-24 metre, belki biraz daha fazla olabilir. Vuruş üstten dışarıya gidiyor, out. Herkes baskı altında. Muleka'ya doğru gelen topu Berat karşıladı. Masuaku, Ghezzal çevirdi. Şimdi Muleka Mendy'nin yanından geçebilecek mi? İzin vermedi Mendy ama Muçi ile devam edecek atak. Masuaku çizgide, Rachid Ghezzal. Bir kez daha Masuaku. Atak yönü şimdi sol kanada. Top biraz hızlı ama Ghezzal yetişti. Meunier karşısında orta iyi, kale sahasına doğru. Eren dışarıya gönderdi. Korner. Ghezzal topun gerisinde. 5 oyuncu Beşiktaş'tan ceza sahasında. Kafa vuruşu, karambol. Kale ağzında dışarıya gitti top. Svensson bıraktı. Ghezzal. Fontas karşılıyor. Ghezzal gitti. Ghezzal çekti. Yerde kaldı.
Oyun devam ediyor. Bütün hatlarıyla rakip yarı sahada Beşiktaş. Şimdi sağda Ghezzal pasını da verdi Svensson. Yerden boşta kalan top Uğurcan. Ghezzal top istedi. Sağdan Svensson hareketlendi. Svensson'un koşu yoluna doğru. Denswil o bölgede. Svensson Denswil mücadelesi. Ghezzal Musrati. Çizgide Ghezzal. Ghezzal. Yerden Muleka. Pası Muçi. Bir kez daha Ghezzal. Çok güzel bir çalım yerde kaldı. Faul diyor Ali Şansalan. Ghezzal vurdu. Kalenin bir kale boyu üzerinden dışarıya out. Ghezzal. Ghezzal bıraktı. Jetson bir kez daha Rachid Ghezzal. Çıkamadı iki kişinin arasından. Şimdi Svensson'un bulunduğu bölgeye. Kontas koşmuştu. Ghezzal gidiyor. Ghezzal vurdu. Uğurcan. Rachid Ghezzal aldı. Svensson daha sağdan bindirme yapmıştı. Ona göndermedi. Köşe vuruşu kullanıldı. Kale sahasına doğru. Uğurcan boşa çıktı. Şimdi Mönye uzaklaştırdı. Salih orada. Bir elle oynama, penaltı. İşte pozisyon. Salih ve Bardi. Ghezzal topun gerisinde. Şut ve gol! Beşiktaş beraberliği sağlıyor. Rachid Ghezzal. Skora dengeyi Ghezzal'la getirdi Beşiktaş. Şimdi durum 1-1. Sağ taraftan Rachid Ghezzal'la geliyor. Beşiktaş Salih bıraktı. Svensson. Musrati bıraktı. Ghezzal. El Musrati. Berat peşinde Muleka var. Ghezzal var. Orada Beşiktaş'ın üçlü baskısı sonuç verdi. Rachid Ghezzal söktü aldı topu. Muleka'nın kontrolü iyi değil. Tabii Ghezzal'la atak devam ediyor. Rachid Ghezzal direkt. Ghezzal direkt. Rashica oyuna dahil olacak. 11 numaralı formasıyla Beşiktaş'ta.
Köşe vuruşu kullanıldı. Yakın direkte savunma karşıladı ve bitti. Finalde son düdük çaldı. Beşiktaş 62. Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi oldu. Necip kupayı aldı. 62. Ziraat Türkiye Kupası ses ve ışık gösterileri arasında Beşiktaşlı futbolcuların ellerinde yükseliyor. Kupa Beşiktaş'ın. Çok güzel görüntüler. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Ziraat Türkiye Kupası siyah beyazların oluyor. Sevinen Beşiktaş, sevinen Beşiktaşlılar. Kupa Beşiktaş'ın.